Merhaba arkadaşlar, ben Altın Birgül. Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında açtığımız YouTube kanalımızın üçüncü haftasındayız. üçüncü videomuzdayız. Fragmanı saymıyorum. Ee, bu videoda kanalımızın amacına, konusuna uygun olarak e, sizler için bir masal seçtik. E, ve ben onu seslendireceğim. Umarım keyif alırsınız. İyi dinlemeler.
Aslanla Yaşlı Tavşan. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, deve tellal, pire berber iken neler neler varmış şu yeryüzünde. Hele ülkelerin birinde bir orman, ormanda da bir aslan varmış ki gelen geçen ondan bahsedermiş. Dağı taşı, kurdu kuşu onun gücünü anlatırmış. İyiymiş, hoşmuş ormanın kralı aslan ya, çok inatçıymış. Bir şeyi kafasına koydu mu bunun sonu nereye varır diye düşünmez, dediğini yaparmış. Kimsenin uyarmasına da kulak asmazmış. Günlerden bir gün bu ormanda tek bir yaşlı hayvan bırakmayacağım. Hepsini öldüreceğim. Yaşlıların hiçbir yararı dokunmuyor bize. Onları öldürürsem gençler daha çok yiyecek bulur ve güçlenirler diye düşünmüş. Düşüncesini de hemen uygulamaya başlamış. Hiç kimse de onu bu yanlış düşüncesinden caydıramamış. Sonunda kala kala yaşlı tavşandan başka yaşlı hayvan kalmamış ormanda. Yaşlı tavşan da bir ağacın kovuğuna gizlenerek korumuş kendini. Günlerden bir gün aslan bir ağacın gölgesinde uyuyakalmış. Üstelik ağzı da açıkmış. Uzun bir yolculuktan dönen yılan da aslanın ağzını kovuk sanıp uyumak için içine girmiş. Aslan uyanmış tabii hemen ama iş işten geçmiş. Yılan midesine yerleşmiş, bir derin bir uykuya dalmış. Aslansa mide ağrısından duramaz olmuş yerinde. Ormandaki bütün hayvanları çağırmış yardımına. Ama her gelen sanki ağız birliği etmiş gibi, "Vallahi efendimiz, biz yılanı midenizden nasıl çıkaracağımızı bilmeyiz. Ama dedem olsaydı muhakkak bu işin bir çaresine bakardı. Yaşlıların deneyimi ne de olsa bizden çok" diyorlarmış. O zaman işte aslan yaşlı hayvanları öldürmekle ne büyük bir hata işlediğini anlamış. Gençlerde her şey varmış ama deneyim yokmuş. Aslanın pişman olduğunu gören yaşlı tavşanın torunu hemen koşup durumu dedesine anlatmış. Yaşlı tavşan hemen bir fare yakalayıp aslanın yanına gitmiş. "Duydum ki yaşlı, yaşlıları öldürdüğünüz için pişmanmışsınız. Şimdi sizi yılandan kurtaracağım. Ama siz de bir daha yaşlılara el sürmeyeceğinize dair söz vereceksiniz bana" demiş. Aslan gerçekten pişmanmış yaptığına. Onun için hemen söz vermiş. O zaman yaşlı tavşan hemen uzanmasını ve ağzını açmasını söylemiş. Aslan söyleneni yapmış. Tavşan o zaman fareyi aslanın açık ağzına tutup yılana seslenmiş. Yılan fare yemeye bayılırmış. Onun için aslanın midesine fareyi yakalamak için fırlayıvermiş.
Tavşan da o zaman fareyi salmış. Fare kaçmaya başlamış, yılan da peşinden onu kovalamaya. Böylece aslan yaşlı tavşanın aklıyla kurtulmuş bu dertten. O günden sonra da yaşlı hayvanları hep korumuş, kollamış, onlara sonsuz bir saygı duymuş.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bunu söyleyeceğimi asla düşünemezdim ama e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.